Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Uzun bir aradan sonra geri döndüm. Şimdi arkadaşlar T A S iki bin yirmi yirmi bir oynayacağız. Adana Demirspor'la lige başlıyoruz. Süper Lig'e. Şimdi hazırlık maçlarındayız. Arkadaşlar ayarları göstereyim. Zordayız. Oyun kontrolleri yanlış tıkladım, bir dakika. Oyun ayarları. Ekran, oyun, oyuncuları açmışım, tamam. Hemen maça geçelim. Şimdi Eze. Eze vurdu. Kaleci tuttu. Şöyle bir orta sahadan denemeyle başlayalım dedim. Olmadı. Alkan yüksek. Eze'ye bıraktı. Eze. Traore. Traore çok iyi. Ergem, Erdem aldı. Geçmedi top. Alamaz diye B'ye bastım, aldı ya. Kanak. Kafa vuruşu. Gelmedi. İlleramendi. Nasıl isim lan? Kanak. İşte bu. Alkan. Mesajlar için kusura bakmayın arkadaşlar. Okan İnler. Rangel. Vurdum Rangel'e. Armut kaleci. Pardon, top dışarı gitti. Erdem'le vuruyorum bir de. Ve gol! Oy! Arkadaşlar orta sahadan attım. Erdem ne yaptın? Erdem ne yaptın? Hüseyin ne yaptın? Oh, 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 oh. İşte Erdem'in mükemmel golü. Bu Real Sociedad karşısında bir sıfır öndeyiz. Hayırdır Real Sociedad? Koskoca Adana Demirspor var. Şampiyon yapacağım abi ben Adana Demirspor'u sezon. Sonra gaza geldim, bir tane daha vurayım. Olmadı. Sangali. Fernandez. Gökhan İnler. Erdem. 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 Vurdurmadılar. Zibeli de. Kone ne yapıyorsun Kone? Elustono. Traore. Fernandez. Kanak aldı topu. Kanak şimdi Eze'ye. Eze. Çok güzel bir oyuncu. Çok seviyorum. Vurdum Eze'yle de tuttu kaleci ya. Niye bırakmıyorsun kardeşim? Bir gol yesen ne olacak? Toprak. Eze. Erdem'e düşündüm, olmadı. Eze geldi, aldı topu geriye. Eze. Eze. Arkadaşlar orta sahadan deniyorum bu el. Hazırlık maçı nasıl olsa. Fernandez. Kanak.
Eze. Yüksek. Bu kim abi? Yüksek kim ya? Ben de alçak anasını satayım. Yani yani yüksek alçak, anladın mı espriyi? Güzel. Yüksek gidelim. Lan ne yapıyorsun Kone? Abi kırmızı yedik, saçmalık ya. Toprak ayırdı Kone'yi. <laughs> Arkadaşlar gol yer miyiz? Free kick'ten yersek namus gidebilir kalecinin. Heh tamam olmadı. Ne yaptın abi ya? Kone de gitti. İki maç yok abi adam. Hocam hazırlık maçını bir görmezden gelsek. Gökhan İnler. Kaleci nasıl ya, tutmasa ne olacak? Yüksekten orta, yüksek bir orta gelmedi. Toprak, toprak. Ya benim ya toprağımsın dedi. Ama top defanstan oldu. Sangali. Yüksek. Yüksek. Hocam? Hocam? Oğlum ağzım. Tam top bizde. Ah bok bizde. Aha. Aldı aldı Kanilal. Ya abi pas atmanı özür müsünüz siz? Eze. Gördüm aşağıyı. Rangel. Rangel. Ah geçebilsem var ya Rangel. Alkan. Çıktı hoca çıktı. Çok kötü orta. Ee, mücadele ilk yarı bitti. İlk yarı bir sıfırlık mükemmel golümüzle devam etti. Oyuncu alalım mı? Ee, Tarık Çamdal var. Aman aman. Adına kaleci almayı unutmuşum ben. Neyse kaleciyi ikinci maçta alırım. İşte yarın bir video daha gelecek. O da yine hazırlık maçı olur. Hazırlık maçlarına hatta geçeceğim. Oynayacağım video dışında. Şey yapacağım. Ee, ligin ilk haftasından başlayacağım atmaya video. Bugünlük böyle olsun. Yarın da oynarım ben. Ligin ilk maçını atarım. Arkadaşlar bir şey oynayayım mı? Onu belirtin yorumlarda. Galatasaray alıp ya da başka bir takım alıp e, Şampiyonlar Ligi'nde birinci e, tekli modda e, oynayayım mı? Ya da oynayacaksam hangi takımla hangi oyuncusuyla oynayayım? Onu yazın arkadaşlar yorumlara. Kanak bu arada enfestin Kanak. Gökhan İnler. Çok güzel oldu. Arkadaşlar bu oyunda her şey analog. Analoğumuz iyiyse atarsınız gol. Hocam. Ya alamayacak sandım. Şimdi gol yer miyiz abi biz kornerde?
Abi yer miyiz dediğim anda gol yemek mi? Şurada paslaştılar. Çok güzel orta açtı ya. Baksana ne yapıyor kaleciye bak ya. Abi işte o yetmiş ikili kaleciye oyun almam lazımdı ya. Bekleyin lan siz. Siz kaçındınız oğlum. Eze. Erdem'de bir şey olmaz. Aa! Kaleci tuttu. Normand. Hadi hata geldi. Şut yüksek direkt. Direğe çarptı. Yüksek. Yüksek nasıl kaçırdın yüksek. Pozisyon direkt. Normand. Toprak. Gökhan'inle. Ya ne yapıyorsun ya? Tam bir şey yok. Gökhan kaleci. Arkadaşlar Emirhan Kur'dan video geldi. Ee, arkadaşlar gidin onu da izleyin ya. Emirhan Kur'u da izleyin. Onun yüz bin abonesi var. Ben şimdi bu videoyu çektikten sonra gidip onu izleyeceğim. Çok komik. Yani o Instagram'a paylaşanlar olmasaydı da videolarını küfür ederek daha komik oluyordu da. Neyse. Oha. Aha. Hadi bok yedik. Oy helal lan Alkan sana. Sen kralsın lan. Alkan diye yazılır, King diye okunur ya. Daha yüksek aldı. Yüksek. Yüksek. Kaptırdı. Garasobel. David Silva. Munoz. İlleremendi. Abi yemeyelim son dakikada. Son dakikada yeriz abi biz. Var geldik geldik atamadık. Son dakikada yeriz. Hadi Erdem yap bir hareket. Uf, Erdem yaptı hareketini de kaptırdım. <clears throat> Hakem. Hakem ne yapıyor hakem? Ya hakem golün. Aha tamam yok bir şey hakem. Eyvallah hakem. Adamsın hakem. Kralsın hakem. Hakem penaltı hakem. Ya of. Alkan. Arkaya doğru şut gelmedi. Dakika doksan. doksan artı iki. Toprak vur oğlum oradan. Abi niye topu böyle içeri tokatlamıyorsun ya? Beraber bitti. Hazırlık maçımız güzel.
Hadi yüksek. Hadi Eze. Açılma kaleci. Açılma, açılma. Hayır. Olamaz. Bitirme hoca. Hakem bitirme. Ya Eze sen nasıl yapamıyorsun? Eze Allah rızası için yetmiş birlik adamsın. Aa bir dakika abi. Erdem altmış dokuzluk yapıyor, sen yetmiş sekiz, yetmiş birliksin yapamıyorsun. Çok iyi. Erdem vur lan. Erdem tek umudum sendin ya. Olmadı be. Bitecek galiba mücadele. Bitti. Maçın adamı Remiro olmuş. Bu rakip kaleci mi? Vay ya. Şöyle göstereyim size hemen haftanın sonuçları var lan. Bakayım burada bir Türk takımı var mı? Ya Eskişehirspor'a üç tane atmışlar. <laughs> Sivas'a iki tane atmışlar. Malatya, o helal, Malatya yenmiş. Parayı da alalım. Hemen şunları da şey yapalım. Robinson. Bu ne ya? Ama evet arkadaşlar, Real Madrid'de oynayacağız. Ben bunu oynarım arkadaşlar. Neyse, yarın bunun videosu gelir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviyorsunuz.